Lan Arda o ne?
Ya yapmayın, yap Arda, yapma yapma, ne olur yapma.
Batuhan B'ye bas Batuhan. B, B.
Oh yeah.
Arda sende nasıl onlar var? Arda Skeletorx!
Ayarladım.
Arda Skeletorx! Arda Arda ya!
Hani lan?
Orada orada <laughs> Skeletorx!
Nerede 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 nerede?
Şurada görmüyor musun? Tab'a bas.
Hayır.
Aha evet, Siyan
Seen Squid.
Oha evet.
Squid.
Aa.
Skeletorx öldüreceğim. Kılıç bulmak istiyorum. Mavi evin oraya gelin.
Maden nereye?
Mavi ev, mavi ev, mavi ev.
Helal Arda.
Baturalp yürü. Mavi ev nere?
Oğlum her zamanki rota.
Team yaptığımız için banlanır mıyız?
Boş ver, banlanmayız oğlum. Hile açıyor herifler, banlanmıyor. Bizim banlanacağız. Ben İsmet RG'nin videosunu izledim.
Dans hareketi yapabiliyor muyum?
Lan!
Dans hareketi yapabiliyor muyum?
Evet be.
Totemim yok benim. Silahım yok.
Ölme Baturalp, ölme. Adam kesiyorum. Adam tuzak varmış lan burada.
Ortada savaş var beyler, gidelim.
Skeletax yaşıyor mu?
Baturalp dans etme gel.
Ölmüş.
<laughs>
Attım aşağı. Bunlar...
Çok kötü ya.
Geldim Emre.
Ya.
Kovala kovala.
Ya kanka hiçbir şey yok ki. Iron çıktı.
Tamam let's go.
Lan bu ne oğlum, adam full iron Arda.
Keseriz gel.
At at aşağı. Attım. Suya düştü ya.
Atlanır mı?
Hayır atlanmaz, bot kill atar. Ya. Fukara herif ya.
Oğlum nasıl bu kadar vuruyor lan bu adam?
Arda hadi gel çabuk Arda, vuruyorum adamı.
Vuruyorsun da o da vuruyor.
Hayır 4.5 canım var benim, 8 canım var. Hadi Arda Arda. Arda vur bir tane.
Arda aldı Emre.
Oh. Lan.
Lan.
Adam geldi.
Coin. Adam geldi.
Oh no fuck. Bayağı iyi oynuyorlar, sıçtık. Keşke yap.
Dikkatli oyna.
Çıktım. Arda alırız onu. Kes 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 kes. Abi 3 can. Arkada arkadan arkadaşı geliyor. Benim canım az. Benim canım 1.5. Ben Arda gel bana.
Öldürdüm birini.
Gel bana gel bana gel. Canım çok az. Ya Mirşat. Mirsat amına yarram sok. Ya az siktir. Arda Arda bana vuruyorsun Arda. Arda amını sikeyim. Nereye fırlattığına bak beni. Hadi Arda. Heh.
Ne oldu?
Adam kovalıyor beni. Full zırh.
Geldim. Gel öldürelim.
Kılıcım yok.
Evet.
Hadi Arda bana vuruyor adam.
Abi.
Helal Arda. <laughs>
Lan siz takımsınız. Ben Başar'la takımım.
Yeah.
Anahtarcı Ali. <laughs>
Dans hareketleri ya.
Basar.
Bak bak adam dans hareketi yapıyor.
Aynen. Elim.
İp dansı nasılmış?
Oh.
Batualp bak Batualp.
Ne kanka?
Baturalp dursan. Dans etsene Baturalp. Bir şey deneyeceğim.
Oo.
Ya bu map ne amına koyayım? Yine geldi ya.
Abi çıkabilir miyiz?
Yine geldi ya. Hop. <laughs> Kerem kaçma Kerem. Kerem oğlum <laughs> kaçma Kerem. Aaaa! Huh! Lan. Kaç. Orospu.
Emre'ye gidelim.
Orospu.
Emre helal. Adamları öldür. Airdrop al.
Selam beyler, selam beyler. Hop. Hop. Nereye, nereye, nereye? Ah!
Yamuldu, yamuldu, yamuldu.
Beyler. Kaçma.
Ne oldu?
Kaçma Ermeni. Pardon.
Drop geliyor.
Aa, orada önlerinde adam var. Önlerinde adam var.
Hadi.
Koş koş kovala.
Hadi. VIP bunlar. Sikeceğim.
Yok lan, önlerinde adam yok.
Özel olarak tecavüz.
Sıkıştılar.
Çat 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 çat.
<laughs> Sıkıştılar, tiplere bak.
Ne vuruyorsun hala orospu?
Çat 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 çat.
Tam koş. Ortaya dön. Airdrop al.
Zenginim şu an beyler.
Olsun, airdrop da al.
Gel.
Adam geldi airdrop'a.
Oy bu ne? Allah mı? Az siktir. Yo.
Hayır, hiç bok yok, hiç bok yok.
Ya hayır ok çekme. Amına. Yurduna.
Aldım aldım aldım.
Türk seni.
Aldın oğlum, 3 canı, 3 canı kaldı.
Al bir tane daha. Bir tane daha.
Ya oğlum vurulmuyor, vurulmuyor.
Oğlum vur ya.
Hadi.
Komboladı, komboladı.
Komba ne? Vur.
İşte vuramıyorum. Ben vuramıyorum, o vurabiliyor. Siktir.
Arkanda Emre, kaç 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 kaç. Emre kaç.
Ah!
Emre, Emre, Emre.
Benim adam lan o Başar.
Lan kastı, oyun kastı. Orospu çocuğu Başar. Başar Allah.
Sağa doğru gidersen.
Başar'ın Allah'ına. Allah'ına.
Aha.
Başar öldü, Başar öldü, Başar öldü.
Bak abi vurulmuyor ya. Heh.
Evet işte. Bir adam daha var yukarıda, geliyor. Takım geliyor. Kaç kaç kaç.
Ya aman. Gapple var ya.
Ha, öldün ya her türlü.
Yokmuş Gapple.
İstiyorsan bir dakikaya ölüm maçı var, onu bekle.
Lan Gapple yok, bir şey yok ya.
Elinize vereyim o zaman, o yok bu yok.
Aa selam beyler.
Aha düştü.
Atladı.
Vur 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 vur. Vur. Öldür kanka, kovala kovala kovala.
Vurdum. 5 canı var. 5 canı var. Ah! Hayır! Hayır!
Yok tamam, boşver, ölüm maçını bekle.
Orospu. Tamam öldü biri.
Aa what? Direkt öldü.
Fall damage yemiş.
Onun da canı çok az şu an.
<laughs> GG.
9-10 canı var.
Kanka ben bunu her türlü tecavüz ederim ya.
GG. <laughs> Baturay önünde dans ediyor şu an. <laughs> Bak ya.
Kaçma. Kaçma. Keseceğim oğlum seni. Seni özel olarak... Bak şimdi hiçbir şeyim yokmuş ama... Aynen. Başka? Tamam. Başka neyin var?
<laughs> Abi çok saçma ya.
Kaçma!
Oğlum oklar vurmuyor bu arada.
Oh, come on man! 9 kill.
İkinciyim.
Cocksucker.
Ya ananı, arkadaki chest açılmadı. Bok çıktı. Baturay kaç. Baturay taş kaçtı adam. Bana geliyor. 10 tane adam var, bana geliyor.
Allah!
Kaçtım ben abi.
Kanka ben bir zırhım.
Ya it's kaçma amına koyayım. Kaçma korkak orospunun sıçtığı ya. Aha adam çıkıyor karşımıza.
Airdrop önünde, airdrop önünde.
Sikir sikir.
Adam aldı.
Batur.
Ha.
<laughs> Arda ne yapıyorsun Arda?